Merhabalar, bugün yine hiçbir işinize yaramayacak saçma sapan bir içerikle karşınızdayım. Şimdi burada Denizli'de üniversite okuduğum şehirde Kitap Kafe diye bir yer var. Bak, ışık gözümden yansıyor, beni rahatsız ediyor. Kitap Kafe diye bir yer var, interneti iyi çekiyor diye şu an KYK'dayım, etüt odasındayım. Kimsenin olmadığı bir etütü zor buldum. Şurası da boş duruyor diye bunu koydum. İnternet iyi çekiyor diye belediyenin internetinin olduğu bir tane kafedeydim, tamam mı? Kitap kafe, yan tarafı kütüphane, bu tarafı kafe tarzı bir yerdeydim. Birisi dedi, bir kız yaklaştı yanıma, o da öğrenciymiş ve dedi ki hani bir dersten geçebilmem için anket doldurtmam gerekiyor dedi. Ben de anonim bir şekildeyse hani adımı soyadımı almadan yapacaksan okey dedim. Aldım anketi, doldurdum falan filan. Hani şöyle bir şey oldu. Ankete bakıyorum, tamam mı? Hani soruları çözmeye çalışıyorum. Hani bir şey soruyor. İçimden komik bir cevap <laughs> veriyorum. Gülüyorum. Kız garip garip bakıyor. Etraftaki insanlar garip garip bakıyor. Kağıda bakıyorum. Gülerek bir şeyler işaretliyorum falan. Ve dedim ki komik. Ondan sonra da böyle bir içerik fikri aklıma geldi. Dedim hani anket yaparken, bir soru cevaplarken bir video çekerim diye düşündüm. Ama bunu da üniversite içeriğine uygun yapmam gerekiyordu. Bu yüzden de bölümümle ilgili bir şey yapmaya karar verdim. Şimdi ben öğretmenliği bıraktım. Medyaya geldim. Medyadan önce de gastronomi düşünüyordum. Şimdi bayağı çeşitli bir <laughs> meslek şeyim var, kapasitem var. Saçım bozuk diye takıyorum bu arada. Normalde o kadar soğuk değil. Altında şort var. Böyle olunca ben de bir dakika hemen testin adını okuyorum. Gelecekten gelen test. <laughs> Çok şey vaat ediyor. Sana en uygun mesleği söylüyoruz demişler. Muhtemelen antin kuntin bir şey yani saçma sapan bir şey. Çözdüğüme bile pişman olacağım. Ama <laughs> ne çıkacağını gerçekten merak ediyorum. Hani medya okuyorum. Bana eğer ki öğretmenliğe uygunsun derse yatay geçiş yaptığıma burada oturur ağlarım. <laughs> İletişim fakültesindeyim ben. Turizm fakültesiyle aynı yapıya, aynı binaya 3 farklı birim koymuşlar. Biri iletişim, diğeri turizm işte, diğeri de bir şey yüksekokulu olarak geçiyor. Eğer ki gastronomiye uygunsun falan derse ben gizlice onların derslerine girerim. <laughs> İlk sorumuz. Soruları vallahi tek tek ekrana veremeyeceğim. Kusura bakmayın. O çok uğraştırır. Küçükken oynamaktan asla sıkılmadığın oyuncakların nelerdi? Benim küçükken oyuncağım yoktu. <laughs> Ailem dedi ki sen doğduğunda bereketsizlik oldu dediler. Kuraklık oldu dediler bana. Hani kıyamet alameti gibi bir çocuktum ben biraz. Bildin annem bana bunu söyledi. Sen doğdun dedi, bereketsizlik oldu dedi. Bizim durumların hepsi kötüye gitti falan dedi kadın. Hatta şeyi anlattı böyle. Abim şey yapıyormuş. Abim küçükken bizim evimiz şeydi, yüksek tepe gibi bir yerdeydi. Tam dağın başındaydık neredeyse. Hani köylüyüz. Tamam mı? Oradan şehre <laughs> inerken, medeniyetin olduğu yere inerken abim küçük bir oyuncak görüyor. Anneme diyor ki bunu alalım diyor. Annem alıyor. Daha sonra dönüşte tekrardan tepeye çıkmaları gerekiyor ya, bir türlü oturamadım. Aynı mağazadan başka bir oyuncak görüyor. Anne alalım mı diyor abim. Onu da alıyorlar. Yani inerken de çıkarken de oyuncak alıyorlar. Sonra ben doğuyorum, bereketsizlik oluyor.
<laughs> Tahtalarla falan oynadım ben. <laughs> O yüzden bakıyorum, şıklara bakıyoruz. Lego veya yapboz gibi oyuncaklar yok. Yapbozum vardı aslında, çöpten <laughs> bulmuştum. Abi hayatım o kadar sefilmiş gibi anlatıyorum ki. <laughs> Uzaktan kumandalı arabalar şey vardı böyle. Çekiyordum brrrr diye gidiyordu böyle. Hani uzaktan kumandalısı yoktu. Yoktu. Boyama kitapları, boyama kitapları. Lisedeyken falan almıştım. Zevkine boyuyordum. Hoşuma gidiyordu. Oyuncak ayı. Oyuncak ayım yoktu, yastığa sarılıyordum. Lego veya yapboz gibi oyuncaklar diyeceğim. Çünkü çöpten bulduğum bir yapbozum vardı. Küçükken onu seviyordum. Bozup bozup birleştiriyordum. Yeni gördüğüm bir mekanizmanın nasıl çalıştığı hakkında kafa yorar mısın? Vallahi hiç umurumda olmaz mesela. Şurada karşıda musluk var. Musluk bana suyumu veriyorsa okey. Hani o kadar yani. Hani dahasını beklemiyorum ben. Merak edip inceler, nasıl işlendiğini anlamaya çalışırım. Hayır. İncelemeyi severim. Farklı bileşenlerin nasıl bir araya geldiğini düşünürüm. Yok. Merak etmem. Sadece işlevini öğrenmek yeterli. Okeydir. Direkt kullanmaya başlarım. Nasıl çalıştığı pek ilgilenmez diyor. Evet abi, ben hani nasıldan ziyade ne halta yarıyor, ne boka yarıyorcuyum ben birazcık. <laughs> Yani işime yarasın yeter. Arka planı çok sorgulamam. Peki sen bir kitap kurdu musun? Hangi tür kitapları okumayı daha çok seversin? <laughs> Wattpad kitapları diyeceğim şimdi, linçleneceğim. Öykü, roman, araştırma kitapları, bilim kurgu. Öykü, Allah var çok okumuyorum. Roman eskiden okuyordum. Şu aralar safsakladım ama yeniden başlayacağım. O yüzden en yakın bulduğum kendime roman. Roman kızları da güzel oluyor. Zaten hani oradan çıkardım. Küçükken <laughs> hepimiz bir noktada çok farklı meslekler hayal etmişiz. Peki senin düşlediğin en farklı meslek neydi? Küçükken bir haber görmüştüm. Birini dolandırıyorlardı. Ve hani dolandırıcılığın para getiren bir şey olduğunu öğrenince ben de demiştim abi neden olmasın. <laughs> Hayallerimin mesleği buydu benim ilkokuldayken. Ama Allah bilir şıklara ne koydular var ya. Kuş gözlemcisi olmak isterdim. Hep onları gözlemlemeyi hem de onlar kadar özgür olmayı. Yo. Gemi kaptanı olmak isterdim. Yelkenler fora. Yani Karayip Korsanları izleyince o istek gelmiyor değil, bir de deniz kızlarını görünce. Gotik deniz kızları Instagram'da ulaşsın bana. Astronot olmak isterdim. Ay'a iniş yapmayı düşünüyordum. Canım Kardeşim diye bir çizgi film vardı. Orada yıldız topladıklarını görmüştüm. O yüzden astronot olmak istiyordum küçükken. NASA nah beni alır NASA. Pandomim sanatçısı olmak istiyordum. Pandomi. Pandomi. Pamboni. Hiçbir fikrim yok. Güzel cevaplar. Peki yeni bir şeyler öğrenmek seni ne kadar mutlu eder? Eğer bana para kazandıracak bir şeyse çok mutlu eder. <laughs> Öğrendiğim şeylerle ilgili yaratıcılığımı birleştiririm. Bu beni mutlu eder. Pratik yaparak becerilerimi geliştiririm. Pratiğe hiç fırsatımız olmuyor. O kadar ezberci bir eğitim sisteminin içindeyiz ki hani yok yani. Yeni şeyler öğrenmek hoşuma gider. Bilgi birikimi katarım. Yeni şeyler öğrenmek, yeni hobiler edinebilirim. Öğrenerek yeni hobiler edinebilirim. Bu ufkumu açmama yardımcı olur. Hiçbiri bana hitap etmiyor. O yüzden random işaretleyeceğim. Yeni şeyler öğrenmek hoşuma gider diyorum. Diyelim ki bir problemle karşı karşıya kaldın ve hızlı hareket etmen gerekiyor. Ne yaparsın? Şimdi hızlı hareket etmemin gerektireceği bir problemle baş başa kaldım mı? Kaldım. Sokak köpekleri kovaladı. Kekolar kovaladı. Sokak köpeklerinden daha beterdi o. Koştum. Hızlı hareket etmem gerektirecek bir şey olunca koşuyorum.
Mantıklı ve sistemli şekilde çözüm ararım. Yok, koştum. Farklı açılardan bakarak çözümü bulmaya çalışırım. Farklı açılardan. Acaba bana hangi açıdan bıçak saplayacak? Yaratıcı ve esnek düşünerek esnek. Evet, koşarken esneklik önemli. Çünkü tabelaya tutunup sokak değiştirmiştim. O şekilde vın diye hani aradan sıyrılabilmiştim. Esneklik önemli. O yüzden bunu diyorum. Son şıkkı okumadım bile. Bir araştırma yapmanı ve elde ettiğin bilgileri bize sunmanı isteseydik bu hangi konuda olurdu? Bir medya okuyorum. Bölümümle de alakalı bir şey olmasını istediğim için bilmiyorum. Bulamadım bir şey. Sanat, müzik ve tiyatro, bilgisayar programlama veya teknoloji, hayır. Mekanik sistemler veya mekanik, doğa, hayvanlar veya çevre. Şimdi sanat, müzik veya tiyatro olabilir. Doğa, hayvanlar ve çevre de olabilir. Ama bilgisayarda, mekanik de, makine, cart curt hiç alakam yok. Zaten mühendislik okuyanları da görüyoruz abi. 6. 7. yılları. Yani ben sözel bölüm okuduğuma onları her gördüğümde şükrediyorum. Bu yüzden sanat, müzik, tiyatro, cart curt diyorum. Son soru, kendi motivasyonunu. Kendi motivasyonunu hangi yollarla sağlarsın? Bir gün iktidar değişebilir diye bir motivasyonum var. O beni motive ediyor hayata karşı. KYK burslarına zam gelebilir düşüncesi de beni motive eden şeylerden birisi. Sabah uyandığımda malum kişinin ölmüş olması haberi de olabilir diye bir Instagram'da gezinirim. O da beni motive eder hani her sabah. Bakalım şıklarda hangisi var? Geleceğimle ilgili hayaller kurarım. Beni ayakta tutan şeyler onlar. Geleceğimle ilgili hayaller. Saydıklarımın çoğu zaten geleceğe yönelik. Okey. İlham verici sözler okurum. Ufkumu açar ve bana cesaret verir. Atasözleri sayılıyor mu? Hareketli müzikler dinlerim, enerjimi yükseltir. Müziğe okeyim bu arada. Ama geleceğe ilgili hayaller kurmak genelde karamsar oluyorum ya. O yüzden müzik. Yazılımcı çıktı. Tamam mı? Yazılımcı çıktı. Hani teknikle, bilgisayarla, cartla curtla alakam yok. Sanat, sepet, cart curt falan dedim. Hızlı koşarım da dedim. Yazılımcı nasıl çıktı? Birinci sorum bu. İkinci sorum. Bakın yazılımcı yazıyor yukarıda. Bu bendeki bere ve gözlükle aynı. Hani bunu nasıl yaptınız siz? Nereden izliyorsunuz beni? Korku, endişe. Altına da not bırakmışlar. Çok güzel bir gelecek beklediğinden hiç şüphem yok. Ama tabii her şeyden önce iyi bir eğitimle hayatını alması... Yalan. Yazılımcı ne alakası var? Ben daha CTRL alt mıydı neydi şey? Kopyala yapıştır yapmayı bugün öğrendim klavyeden, onu da unutmuşum. Saç araya girdi ya lan, tek kaş gibi gözüküyor. <laughs> Hiç tatmin olmadım. Hiç tatmin olmadım. Yazılımcının ne alakası var? Hadi medyayla belki bir tık. Hani belki alakalı diyeceğim de neyse, en azından öğretmenlik falan çıkmadı <laughs> Allah'tan var ya. Bu beni tatmin etmedi, bir tane daha çözeceğim. Tamamdır. Şu da yansıma yapıyor, rahatsız ediyor olabilir. İkinci testini açtım yine meslekler üzerinden ki hani okuduğum hangi bölümü okumak bana daha uygundur. Bunun cevabı da oluyor aynı zamanda. Sen hangi meslek için yaratılmışsın? Okey, testimizin başlığı bu. İlk olarak yaşını öğrenelim demiş. 13-18, 18-25, 18-25 abi daha çıtırız çok şükür. Cinsiyetin ne peki? Ha, hiç öyle bir soru sorulmamıştı. Çok kararsız kaldım şu an.
Patron veya müdür olmak ister miydin? Çok fazla sorumluluğu var ya. Çok fazla. Vallahi hiç uğraşılacak şeyler değil. Hayır. Kendini ama para kazandırabilir bir saniye. Belki seçeneği yok. O yüzden hayırda kalacak. Kendini bir hediyeyle ödüllendireceksin diyelim. Bu ne olurdu? Kitap, defter, kitap var. Netten saçma salak şeyler alırım. Şişme kadın sipariş ederim net internetten. Dışarıya çıkar eğlenirim. Yeni kıyafetler. Param yok. Kendimi alacağım başkasına... Ne? Kendimi alacağıma başkasına alırım. Siktir lan. Aman hediye vereceğim parayı yatırım yaparım. Yatırım maksimum altın falan almak. Benim bildiğim yatırım. O şekilde yatırıyorum. Altına yatırıyorum. Üstüne yatırıyorum. Yatırıyorum genel olarak. Dışarıya çıkıp eğlenemem. Ankastrem yok ama insan sevmiyorum. Kitaplar da pahalı bu arada. Sahaflarda bile pahalı. Netten saçma sapan şeyler alırım diyor. Ona da param yok. Yeni kıyafetler, ona da param yok. Başkası için kendimin olmayan parayı da harcamam. Yatırım yaparım diyeyim ama hani olmayan paranın nesini yatırım yapacağım. Şimdi bunların hepsi paralı şeyler. Dışarı çıkıp eğlenirim diyelim. Hani bir banka oturup çekirdek çitlemek de bence dışarıya çıkıp eğlenmektir. Bu ekonomide maksimum yapabiliyorum. Şu andaki müdürün veya patronun seni nasıl tanımlıyor? Onu benim müdürüme ya da patronuma sorun kardeşim. Öğrenciyim bakayım, rektör beni muhtemelen tanımıyor. Şıklara bakıyorum, patronum yok diyor. Yok, rektörüm var. Yaratıcı demiş. Estağfurullah, Allah'a mahsus bir şey. Düzenli demiş. Al sen benim KYK odamı görmedin tabi. Ayrıntıcı. Demişken. Etüt odasına birileri geldi ama yan bölmedeler. Hiçbiri. Evcil hayvanını seç. Kedi, tavşan, gelincik, köpek, balık, hamster, dinozor falan yok mu ya? Kuş, kaplumbağa, bu kalemun. Kuş, balık. Abi balıkları sevemiyorsun ya. Hani süs eşyası gibi bir şeyler, özür diliyorum ama. Hamsterlar tatlı ama canı çok kıymetli onun, hani severken öldürürüm. Köpek, gelincik, köpek ya. En böyle tutup diye böyle <laughs> öldürmeden sevebileceğim o köpek. De bunun benim mesleğimle ne alakası var ya? Okuyacağım bölüm ne alakası var? Peki ya nerede çalışmak istersin? Ha şimdi home office, plazada, şirin ve küçük bir binada. Çalışmamak neden şıkların arasında yok mesela? Plaza diyeceğim, adı havalı gözüküyor. İş arkadaşın kim olmasını isterdin demişsin. Mükremin Gezgin. Eğlenirdik bu arada, sarardı yani hani. <laughs> Abi işe mola verdiğinizde çay almaya giderken ben bir kayınbabama yemek götürüp geliyorum dediğini düşünsenize. Ben mesela hani bütün gün eğlenirdim onunla çalışsam. <laughs> Şıklar çok alakasız lan. Sigmund Freud, Savcı Esra, Gregory House, Orhan Pamuk, Angelina Jolie, Stephen Hawking, yazar değil mi? Selim <laughs> Yuhay, Barack Obama. Obama'yı seçiyorum. Sen hangi tip bir çalışansın? Çalışmayanım. İş bitiren, yaratıcı, organizatör, yardımcı, fikir üreten, kafalayan. Kafalamak ne demek bilmiyorum ama kafa atmaya benziyor, beğendim. Sence bir ofisin olmazsa olmazı şeyi nedir? Olmazsa olmaz şeyi. Yalakalar olur genelde. Savsakçılar olur. Yakınlarda bir restoranın olması, pahalı restoranda yemek. Kafa dengi iş arkadaşı kesinlikle. Kafa dengi iş arkadaşları kesinlikle. Mükremin mesela.
Mükremin. Rahat sandalye. Yo, ben yere de çömelirim, köylüyüm. Eve yakınlık da güzel bir şey. Atıştırmalığı yanında da getirirsin yani. Yeni bilgisayar. Yeni zaten şu an. Kahve çay makinesi. Kahve çay kültürüm hiç yok bu arada. Turşu suyu içiyorum ben genelde. Asansör diyor. Asansörlerden de korkuyorum. Kafa denge iş arkadaşı o yüzden. Yani Mükremin. Ofisten çok bahsetmişken Cuma'yı da herkes sever. Peki efsane Cuma denince aklına ne gelir? Efsane Cuma. İndirim geliyor. Mesai sonu, sinema filmi, dev indirim günü, vallahi hiçbir şey. <laughs> Bu şıkları kim koydu la? Vallahi hiçbir şey yazıyor. İndirim günü geldi aklıma. Sonuç yine sonuç geldi şu an. Sonuç ekranımla bakışıyorum ve az önce yazılımcıydım, şimdi de psikolog oldum. Peki bu sana kendini nasıl hissettirdi? Çocukluğuna ineceğiz. Annenin yaptığı şeylerden dolayı bunlar. Şimdi ver bakalım seans başı 600 dolar. Abi niye beni psikolog yaptın? Ha bak, şıkları gözden geçireceğim. Yemin ederim bir saniye bak. Mesela dışarıya çıkıp eğlenmek. Psikologlar dışarı çıkıp eğleniyor mu? Hani eğlensinler de hani bu onlara özgü bir davranış değil. Veya ne bileyim bütün psikologların köpeği mi var? Geçiyorum. Plazada çalışmak. Hangi psikolog plazada çalışıyor? Hangi psikolog Barack Obama ile çalışıyor? Selim Yuhay da içimde kaldı bu arada. Onu bir seçeceğim. Selim Yuhay'ı değiştirdim. Hala psikolog olarak gösteriyor beni. Kafalayan. Hangi tür çalışanlardansın? Çalışmayanlardanım. Kafa denge iş arkadaşı. Mükremin yani. Efsane Cuma. Dev indirim. Carçur. Psikoloğum. İnternette Antin Kuntin bir siteden yaptığım değerlendirmeye göre psikoloğum ben arkadaşlar. Hayırlı olsun. Psikolojik rahatsızlığınız, cartınız, curtunuz varsa yorumlarda buluşalım. Hemen gözlüğümü takayım şöyle. Yorumlarda buluşalım. Seanstan 600 dolardan olmak üzere hepinize kitleyeceğim. <laughs> Saçma sapan testler çözdüğüm <laughs> bu boktan serinin ikinci bölümünü istiyorsanız yorumlarda belirtin. Lütfen istemeyin. Ruhum daraldı. Psikolog da oldum, yazılımcı da oldum. Yani çok saçma. Bay bay.